İlçe Emniyet Müdürlüğü'nün son gündem. İlçe Emniyet Müdürlüğümüz hizmetlerinde kullanılan araçların sayısı yetersiz olduğundan dolayı hizmetlerin daha etkin ve verimli yürütebilmesi için ek hizmet araçlarına ihtiyaç duyulmaktadır. Bu nedenle İlçe Emniyet Müdürlüğümüz hizmetlerinde polis ekip otosu olarak kullanılmak üzere on adet iki bin on üç model Hyundai marka dizel aracın tahsis edilmesi ve araçların yakıtlarının Çorlu Belediye Başkanlığı'nca karşılanması talebimizin Çorlu Belediye Başkanlığı'na gönderilmesi hususunu arz ederim demiş. İsmail Bahri Şar da ve Kaymakam da bunu bize havale etmiş. Belediye yasasında böyle bir madde var. Kamu mali yönetimlere göre belediyeler bu şekilde resmi kuruluşlarla ortak iş yapabilirler, birbirlerine yardımcı olabilirler diye. Bunların e, bir örneği Çerkezköy Belediyesi'nde yapılmış, Kapaklı'da yapılmış ve bu araçlara da her gün on litre mazot verilmiş.
Kapaklı.
Çorlu'da bu kadar hızlı büyüyen Çorlu'da emniyetin can güvenliğimizi sağladığına göre e, böyle bir talepleri var. Bu talepleri e, sizlerle görüşmeyi uygun bulduk. Eğer kabul edilirse on araç biz kiralayacağız ve bu on araca her gün on litre mazot vereceğiz. Bizim hesabımıza göre bunun maliyeti de Çorlu Belediyesi'ne ayda yirmi beş bin lira. Yani şimdi ben size yirmi beş demeyeyim de bu yirmi dört olur, yirmi altı olur ama o civarlarda bir rakam olacak.
Evet, evet doğrudur.
Yani karşılayacağımız mazotlarla beraber yaklaşık yirmi beş bin lira civarında. Şimdi yeni yıla geçildiği için e, bazı şirketler tam rakam veremediler işte ama e, kabul edilirse ihale açacağız. İhalede e, şirketler, giren şirketler kaça kiralar, kaça kiralamaz?
Peki ne kadar sürecek ihale süreci falan belli mi?
Yani bir sene, iki sene falan sürer sürer. Oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.